Sayın Başkan, 2020 yılında 65 yaş üstü nüfus 8 milyona ulaştı. Bu tüm nüfusun %9,5'u demektir. Buna göre artık Türkiye genç nüfuslu bir ülke değildir. Yaşlanıyor ve bağımlı yaşlı nüfusumuz artmaktadır. Bu duruma hazırlanmak gerekir. Büyüklerimize yönelik sağlık ve sosyal hizmetleri artırmalıyız. Büyüklerimize sahip çıkmalıyız. Onları hayatın içinde tutmalıyız. Aktif olmalarını, kendi sosyal çevreleri içinde yaşamalarını sağlamalıyız. Yalnız yaşayan, bakıma ihtiyacı olan büyüklerimizi tespit etmeli, evde bakım hizmetlerini ulaştırmalıyız. Sağlıklarını izlemeliyiz. Aile Bakanlığı ve belediyeler evde bakım hizmetlerini artırırken yaşlılarına sosyal ortam ve onların yapabileceği uğraşılar sağlamalıyız. Yaşlarına uygun spor yapmalarını sağlamalıyız. Sosyal ve psikolojik desteği vermeliyiz.